Evet, şimdi çalışmalarımıza başlayalım. 147. sayfadan birinci sorudan başlayalım. Salonumuzun eni 8 adım, boyu ise eninin 2 katı, yani 16. 8, 16, bakın en yazalım 8 adım boyu, 2 tane 8, 16. 16 ile 8'i topladık. 24 adım bulduk. Soruları lütfen böyle detaylı yazarak çözelim. Sizlerden istediğim 147, 148, 149 ve 150. sayfaların fotoğraflarını bana göndermenizi istiyorum. Enes evden parka 39 adımda gidiyor. Günde 2 defa parka gidip geldiğine göre 2 defa parka gidiyor. Yani 4 tane 38'i burada toplamanızı isteyecek. Sizi ben bu şekilde çözmenizi istiyorum. Benim için önemli. 38, 38, 38. Tabii ben mecbur çirkin yazıyorum. Siz lütfen güzel yazın. 38'i lütfen böyle daha dans ediyor, dans. Toplayınız. Lütfen bu şekilde yazınız. 4 tane 38'i toplayarak yazınız. 8, 16, 24, 32. 32'nin ikisini yazınız. 2'ye bak. Evet. Elde var 3. Geri alalım. Bu mouse'la yazmak zor oluyor. 3, 3, 6, 9, 12, 15, 152 diye bulunuz. Ben şimdi geri al diyorum bütün hamleleri. Evet. Siz bu şekilde yapmayın. Yanına lütfen sonra 152 diye yazınız. Bu 4 ile çarpmış. Zaten işareti burada yanlış yapmış. 4 ile çarpmalı iki basamaklı sayıları daha çarpmayı öğrenmediğimiz için 4 tane 38'i toplamanız yeterlidir. Üçüncü soruda ise okul koridorunun boyu 48 kulaç. Eni de boyundan 23 kulaç daha kısa. Bakın.
48'den 23'ü çıkarıp 25 bulduk. Ne diyor soru? Koridorun boyu ve eninin toplamını 48 ile 25'i topladık. 73 kulaç bulduk. Halı sahanın uzun kenarı 49, kısa kenarı 35 adım. Ve 49 ile 35'i topluyoruz. 84 adım. Burada lütfen elde var 1'i yazmayı unutmayın. 4, 7, bir elde 8. Bunlar önemli ayrıntı. Sıramın boyu 6 karış, eni boyumdan 2 karış kısa, eni 4. Kolay sıramın boyuyla eni 10 karış ediyor. 6. soruda parmağım bir karışıma eşit. Parmağım bir karışıma eşit. 10 parmağım bir karışıma eşit. 6 karış, 10 tane 6. 6, 8, 12, 18, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60 ya da 6'şer 6'şer sayamıyorsam 6 tane 10 sayarım. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 3 ayak uzunluğum bir adımma eşit. Bak 3 ayak bir adımma eşit. Odamdaki halının boyu 5 adım 2 ayak, 2 adım 4 ayak. Önce bir adımları, ayakları alt alta toplayalım. 7 adım 6 ayak. 6 ayağım ise 2 adım ediyor. 3 ayağım 1 adımdı. 7 adım 2 adım daha 9 adım ediyor. Kaydı kontrol edelim. Bazen kayıt ediyorum. A baktım kaydetmemiş. Boşu boşuna çekmiş gibi hissediyorum. Kalem tıraşın boyunu en kolay hangisinde ölçeri standart olmayan bakın parmak. Hani derse de kaldırıyorsunuz ya. Öğretmenim, ah o parmakları özledim çocuklar. Devam edelim. Burcu'nun 95 cm uzunluğundaki oltasının 24 santimetresi koptu. Bakın burada 95'ten 29'u çıkarmış. Yalnız şunu yapınız. Bunda 8 kaldı. Bu 15 oldu. Lütfen bunları belirtiniz. 15'ten 9, 6, 8'den 2, 6 santimetre kalır diye de lütfen yanına yazınız. İşlemleri bu şekilde yapınız. Sayfanın fotoğrafını attığınızda bunları görmek istiyorum. Anne keçinin boyu 87 santimetre. Yavrusunun boyu 52 santimetre. Aralarındaki farkı soruyor.
Bakalım. 87'den 52 çıktı. 7'den 2 5, 8'den 5 çıktı 3, 35 santim fark vardır. Biri 30 santim, diğeri 15 santim. İki cetvelim var. Uç uca eklediğimde 30 ile 15'i toplarız. Çok kolay. Önce birler basamağı 5 0 5, 3 1 daha 4, 45 santim eder. 50 santimetrelik cetvelin 12 santimetresi kırıldı. Kırık cetvelle en fazla kaç santimetre uzunluğu ölçerim? 50'den 12'yi çıkaracak. Yalnız dediğim gibi kalemimi yine alayım. Şunu unutmayın. Bu 0'dan 2 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk kaldı. Bunda 4 onluk kaldı. Çünkü bunda hep onluk vardır. Çünkü 10 başıdır. Bunları lütfen çiziniz. 10'dan 2 çıktı 8, 4'ten 1 3. Kontrolümüzü yapalım. Devam. Kardeşim Berfin doğduğunda 46 santimetreydi. Boyu 3. yılın sonunda 84 santimetre oldu. Yine çıkartıyoruz ama bakın yine onluk bozma var. Bu sefer yan yana yapmış. Yan yana da yapsa 4'ten 6 çıkmaz. Şurasına 14 yazalım. 14'ten 6 8. Bu da 8 olmaz artık. 7 olur. Bunlar önemli. Lütfen üstünden geçin. Eğer öyle karıştırıyorum diyorsanız ben de şu şekil yapmanızı istiyorum. Alt alta da olsa çıkarın. Dediğim gibi onluk bozmaları gösterin bana. 4'ten çıkmaz bakın. Böyle 14. 8'den bir onluk kaldı. 10 başıydı bu. Ere verdi onluk. 7 onluk kaldı. 14'ten 6 8. 7'den de 4 çıktı. 3. 38 santim. Uzamış kardeşim. Bakın bunlar önemli. Oyuncak robotumuzun boyu 4 karış ölçtüm. Bir karışım 12, 12, 4 tane 12 alt alta toplayın. Bunda yine çarpma yaptığı için göstereyim size. Ben böyle istemiyorum. 4 tane 12'yi bana alt alta toplayınız. Çünkü iki basamaklı sayıları da çarpmayı öğrenmedik. Öğrenmediğim konudan da sizi mesul edemem. Mesul ne demek? Eş anlamlısı sorumlu. Yani 4 tane 12 48.
Çok çirkin yazdık ama 48. Lütfen bu şekilde yapınız. Bir silginin uzunluğu 4 santimetredir. Kaydı bakalım. Devam. Kayıt güzel. 3 silgi uzunluğunda 4 kere 3 bu kolay çarpma 4 kere 3 12. Lütfen bunun altına şey yazın. Zararı yok. 4 kere 3. 4 tane 3. Evet. Uludağ ilk kar 37 santimetre. Sonra 14 santimetre, sonra 8 santimetre. Hepsini topladığımızda bakın burada elde var. 7, 4 daha. 10, 1, 8 daha. 19. Bu bir eldeyi de lütfen şuraya üstte şuraya yazayım. Geri al diyelim. Şöyle yazayım. Orası çok şey olduğu için. Bakın şurayı bir elde yazdım. 3, 1, 4, 5 elde ile lütfen unutmayın. Metre oldu diye de yanına yazmamış. Siz yazınız. Oldu. Çünkü bunlar benim için önemli. Lütfen siz de yapınız. 16 soruyu birlikte çözdük. Şimdi test soruları. Şimdi önemli bir uyarım var. Yapmanız gereken bazı işlemler var. Ben bunları önemsiyorum. Sizden de yapmanızı istiyorum. Önce harekette geri gelelim. Aşağıdaki hayvanların hangisinin boy uzunluğunu santimetreye? Tabii ki karınca. Birinci soru kolay. İkinci soru, Arda evden okula, okuldan parka gidiyor. Bakın evden okula 23 metre, okuldan parka 24 ve 20. Bu işlemleri yaparken lütfen şunu yapınız. Kağıdınızın yanına böyle 23, 24. Ben işlem görmek istiyorum çocuklar. 20. Ben bakın mouse'u ne kadar zor koşulda yapıyorum. Siz kaleminizle daha hızlı ve kolay yaparsınız. 4, 3 daha 7, 2, 4, 67 diye bulmanızı istiyorum. Yanına yapmadığınız sürece bir anlamı ve faydası yok. Serkan'ın boyu 98 santimetre. Kardeşinin boyunda 19 fark var. Serkan'ın kardeşiniz boyunu soruyor. Burada da aynı şekilde şunu yapmanızı istiyorum. 98'den böyle kaleminizle göreceğim. 19'u çıkartın. 8'den 9 çıkmaz. Bu 10'lu kalır 18. Bu da 1 8 kalır. 18'den 9 çıktı 9. 8'den 1 7. Evet, yani cevap 79 çıkıyor Serkan'ın boyu. Dördüncü soruya geçelim. Evet. Dördüncü soruyu tekrar bakarsak, bakın bunları istiyorum sizden. Bakın dördüncü soruda bir kontrol edelim. Az önce baktım. Kaydım kaydetmemiş. Şu an kontrolüme devam edelim. Kaydım kaydediyor. Evet, 3 tane 12'yi toplamanızı istiyorum. 3 karış ölçüyor 36. Beşinci soruda da dediğim gibi rakamları yazınız lütfen. 0, 1, 2 böyle üstüne yazıp bakın A şıkkı olduğunu görürsünüz. 2 zaten var. 2'yi yazamazsınız. 6 da var. B ve C şıkları gidiyor. Şimdi balıklarımıza bakalım. Aslı 10 santimetre cetveli akvaryumun boyunu tahmin ediyor. Bakın bura 10 sa burada da bir 10 vardır. 2, 10 yani demek ki 40 santim. Devam edelim 7. soruya. Şimdi bakın bunları yazmanızı istiyorum dedim. Bu çok önemli. Önemsiyorum. Şimdi 30 santimetrelik cetvel bakın kırmızı nokta 5 ve ne diyor? 20'den 5 çıkarın. 15 bulun. 27'den 10 çıkarın. 10 bulun. Buralara bakın. Ona göre işaretlemelerinizi yapın. Devam edelim. 8. sorumuzda ise yukarıdaki oyuncak arabanın uzunluğu bakın tamponun bittiği nokta 9. 9. sorumuzda cetvel bakın 3 santimmiş. 3 kere 3 9 diye lütfen şunu yazın bu soruda. Bunu istiyorum. Yanına şurada yer var. Yazabilirsiniz. 3 kere 3 eşittir 9. Lütfen bunları yazınız. 10. sorumuza bakalım. Ekranı büyütünce daha güzel görün diye büyüttüm. Gülçin yukarıdaki kalemde bir yanlışlık ölçmüş. Bakın kalemi aslında sıfırdan başlaması gerekir. Zaten A şıkkı. 11. soruda bisiklet tekerinin çevresini ölçmek için hangi uzunluk aracı kullanılmaz? 40 metre mezura, şerit metre, tabii ki 40 metreyi kullanamayız. Katlanır katlanır güzel ölçemeyiz. Şerit metre de zor yapılır ama metaldir. Ama burada böyle demiş. 12. soruda Mert cetveli kırılmış. Burada zaten şunu yazın.
8'den burayı 5 çıkarın. Zararı yoktur. 8 aklımda 7, 6, 5, 4, 3. Cevap zaten 3. Kontrolümüzü yapalım. 3. Evet, sizlerle birlikte soruları cevaplamış olduk. Lütfen bu videoyu dikkatli dinleyin. Yazmanız gereken yerleri yazın. Ve sizlerden istediğim, tekrar hatırlatıyorum. 147, 148, 149 ve 150'nin fotoğrafını bana gönderiniz. 130 bu sayfaları ise tekrar hatırlatıyorum. Ben işaretlemiştim. Bu sayfalardan şurada deftere yazın demiştim. Burayı bana deftere yazmanız yeterli. Bir de şurayı size deftere yazın demiştim. Bulalım. Evet, bu bölümü deftere yazın demiştim. Burayı deftere yazmanız yeterli. Bir de bu defterdeki yazdıklarınızın fotoğrafını ekleyip onları gönderin. Bu sayfaların bana fotoğrafını göndermenize gerek yok. Bana bunu yaptım, dinledim demeniz yeterli. Videoyu izlemeniz ve benle birlikte yapmanız yeterli. Ben sizlere güveniyorum. O yüzden tekrar hatırlatıyorum. 133'ü işte 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, işte 141, 142, 143, 144, 145, 146 sayfaların fotoğrafını çekip bana göndermeyin. Sizden sadece 147, 148, 149 ve 150'nin fotoğrafını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.